Doktor geliyor.
Günaydın İlknur Hanım. Nasılsınız?
Günaydın. İyiyim çok şükür. Ağrım sızım da yok. Bebeğim de iyiyse başka ne isterim Allah'tan.
İnşallah kızım. Neden iyi olmasın? Değil mi doktor bey?
Önce bebeğin kalp atışlarını bir dinleyelim. Tansiyonunuza bakalım. Sonra durum hakkında daha net konuşuruz.
Tamam.
Yardım eder misiniz karnını açın?
Ben yardım edeyim kızım sana.
Kaç gündür hareket etmiyordu. Ama bu sabaha karşı böyle bir kıpırtı hissettim sanki. Karnımın içi kıpır kıpır etti.
Hadi inşallah.
İyi değil mi doktor bey? Umut'um iyi değil mi?
İlknur, babam sana... İlknur nerede?
Şimdi götürdüler ameliyata. Umudumuzu kaybettik.
Neden anne? O Bülent'in yüzünden mi?
Yok. Kimsenin yüzünden değil. Yaşayacak günü yokmuş. Zayıftı. Ben bildiydim. Büyümemişti. Zayıf kalmış. Mahir'im. Songül bana lazım. İlknur ameliyattan çıkacak. Nasip gitsin. Anasını o vaziyette görmesin. Korkar çocuk. Bu gece de Zekiye'lerde kalsın.
Karadayım, bir şey soracağım. Kardeşim benim yüzümden melek oldu değil mi?
O nereden çıktı aslanım? Olur mu hiç öyle şey?
Ben kıskandım ya, istemedim. Allah cezalandırdı beni.
Gel bakayım. Senin bu tertemiz kalbin hiçbir kötülüğe sebep olamaz Nazif'im. Bazı şeyler alnımızda yazmıyorsa olmaz. Bu da böyle bir şey. Kader.
Karadayım, ben bu kaderi hiç sevmedim. Hep acı veriyor bize, hep ağlatıyor bizi.
Deden çok selam söyledi. Dedi ki, kokla benim sarı saçlımı, erkek torunumu. O da bizim evin bir erkeği dedi. Bir de sana bir hediye gönderdim. Şimdi mi vereyim sonra mı?
Şimdi ver.
Öyle mi?
Şimdi ver.
Bir gün bu kuş gibi uçacağım, onun omzuna konacağım dedi. Al bakalım.
Dedem mi yapmış bunu?
Elleriyle.
Karadayım. Bütün kuşlar uçar mı?
Uçar.
Ya ölenler nereye gider? Melek olduktan sonra onlar da uçar mı?
Uçar. Özgürlüğe uçar.
Hadi gel gidelim.
Hadi bakalım nasıl.
Songül.
Niye geldin sana? Niye? Yaptığım marifeti görmeye mi?
Songül. İlknur'a bir şey mi oldu?
Ağzına alma ablamın adını.
Songül. İlknur iyi değil mi?
Değil! Hiçbir zaman da iyi olmayacak. Hep yarısı kalacak yüreğinde. Senin yüzünden hep bir yanı eksik kalacak. Sen onun sadece bebeğini değil, umutlarını da öldürdün.
İlknur.
Git buradan. Git buradan. Gözüne görünüp daha da canını yakma, git.